Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Suudi Arabistan'a sürpriz Türkiye hamlesi uzun zaman sonra bir ilk. Değerli izleyenler, Suudi Arabistan Hac ve Umre Bakanı Tevfik Er-Rabia'nın Türkiye'yi ziyaret edeceği bildirildi. Suudi Arabistan'ın Ankara Büyükelçiliğinden alınan bilgiye göre Bakan Rabia beraberindeki heyetle geleceği, Türkiye'de iki ülkeyi ilgilendiren konuları görüşecek. Rabia'nın ziyaretinde Suudi Arabistan'ın 2030 vizyonu çerçevesinde en fazla sayıda Müslümanın Haremeyn'i ziyaret etmesinin sağlanmasının yanı sıra ibadetlerini kolaylıkla ve huzur içerisinde gerçekleştirmelerine imkan sağlanması konularının da ele alınacağı aktarıldı. Ziyaretin iki ülke liderinin büyük desteğiyle Türkiye ve Suudi Arabistan arasında işbirliği sağlanarak ortak amaç ve çıkarlara ulaşılması kapsamında yapılacağı ifade edildi. Suudi Bakan'ın iki ülke arasındaki tarihi ilişkilerin devamı kapsamındaki ziyareti uzun süre sonra bu düzeydeki ilk ziyaret olma özelliği taşıyor. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.